Herkese selam. Sokağa çıkma yasağı olan büyüklerimiz için hazırladığımız egzersiz videolarının üçüncü serisinde ayakta ısınarak devam edeceğiz. Sonrasında yine sandalye ile devam edeceğiz. Önünde, arkasında, yanında sandalye ile egzersiz olduğumuz yerde marş yaparak başlayacağız.
Yapacağız.
Yaklaşık yirmi adımla marş tekrarlı marş egzersiziyle başlıyoruz.
yirmi yapacağız.
Ellerimiz yanımızda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, kolları iyice savurun. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi ayaklarınızı biraz açın, elleriniz yanlarda. Şöyle küçük küçük geriye daire çizeceğiz. on tane geriye doğru daire çizeceğiz. Sonra on tane öne, ama bu daireyi çizerken çok yavaş ve küçük daireler çizeceğiz. Buradan şöyle minik minik küçük daireler çiziyoruz. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ters tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi biraz dinlenelim. Kollarımızı ısındırdıktan sonra biraz da ayaklarımızla ısınacağız. Şöyle bir step adımlarıyla yanlara doğru gideceğiz. Yine yirmi tekrar yapacağız. Olduğunuz yerden bir ayağınızı yana atıp diğerini yanına getireceksiniz. Ve sonra diğer ayağınızı atıp tekrar bu tarafa doğru başladığınız yere geri geleceksiniz. Toplamda yirmi tekrar yapacağız. Temposu tamamen size kalmış. Hazırsanız başlayalım. Kollarınızı böyle yanda tutabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Biraz isterseniz kollarınızı da hareketlendirebilirsiniz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrar iki hareket arasında on saniye dinleniyoruz. Şimdi ayaklarınızı biraz daha açmanızı isteyeceğim. Şimdi sizden bir sağ tarafınıza, bir sol tarafınıza uzanmanızı isteyeceğim. Yine yirmi tekrar yapacağız. Bu egzersizlerin tekrar sayıları size fazla geliyorsa, nefesiniz fazla sizi zorluyorsa hemen yarısını yapabilirsiniz. Yani beş sağ beş sol olacak şekilde on tekrar yapabilirsiniz. Biz yirmi tekrarla devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ayaklarınız açık. Buradan sağa doğru uzanacağız ve sola doğru uzanacağız. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gövdenizi iyice uzatın. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Tamamdır.
Biraz dinlenebilirsiniz yine. Ayaklarınızı tekrar kapattınız. Şimdi ellerinizi şu şekilde yukarıya kaldıracaksınız. Dirseklerimizi birleştiriyoruz ve açıyoruz. Sadece on tekrar. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi dirseklerimiz açık devam edecek. Elimizin avuç içi yere bakacak şekilde elimizi indirip geriye götüreceğiz. Bunu yine on tekrar yapacağız. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç. Burada dirseğinizi çok oynatmadan avuç içi yere bakacak ve tekrar geriye. yedi, sekiz, dokuz, on. Elleri şimdi yavaşça belinize koyabilirsiniz. Burada dirseklerinizi bir içeriye bir dışarıya hareket ettireceksiniz. Tamamen en öne ve en arkaya. Eğer biraz öne eğilebilirseniz bu hareket daha da iyi olacak. Kürek kemiklerimizi biraz daha hareketlendirmek için. Ama çok öne eğilmek istemiyorsanız ayakta da yapabilirsiniz. Ellerinizi şu şekilde koyarsanız daha da fazla hissedeceksiniz. Hazır. Ben biraz öne eğilerek göstereceğim. Dirsekleri bir kapatacağız, bir geriye iteceğiz. bir, iki, yirmi tekrar olacak şekilde. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ayakta ısınma bölümünü tamamladık. Şimdi sandalye ile devam edeceğiz. Sandalye egzersizlerine dizlerimizin üzerinde devam edeceğiz. Eğer dizleriniz çok hassassa ayaklarınızın ya da dizlerinizin altına bir yastık koyabilirsiniz. İki elimizi sandalyeye koyuyoruz. Burada kollarımızı büyük bir daire çizdirirken tek elimizle kendimizi sandalyeye bırakacağız. Şuradan yukarıya doğru bir daire çizerken gözlerinizle ellerinizi izlemenizi isteyeceğim size. Hep aynı el yukarıdan daire çizecek. beş sağ, beş sol başlıyoruz. Hazırsak başlayalım. Buradan kocaman bir daire. bir. Diğer kolum düz durmaya devam ediyor. iki, üç, dört ve beş. Bu tekrar sayılarını kendinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Diğer kolla devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört. Sürekli gözlerimle elimi izliyorum ve beş. Kollarımıza daire çizdirdikten sonra bir diğer hareket böyle kolları sandalyenin üzerinde ellerimize basacak şekilde gövdemizi geriye doğru bastırmak olacak. Buradan yukarıya kadar kalkacağız ve tekrar aşağıya bastıracağız gövdemizi. bir ve yukarıya. iki ve yukarıya şeklinde beş tekrar yapalım. Yine kendinize göre arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. bir ve iki. Burada çok kalçaya oturmuyoruz. Gövdemizi yere doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz. üç. Biraz kalçaya oturabilirsiniz tabii. dört. Ve son kez beş. Bundan sonraki egzersizler sandalyeye oturarak devam ediyor. Egzersizlere oturarak devam ediyoruz. Burada kullanacağımız birkaç ekipman var. Hemen size onları göstereyim. Ee, ben birer kiloluk dumbbell kullanacağım ama siz birer tane su şişesi kullanabilirsiniz. İçi su ya da kum dolu olabilir. Bunlar işimize yarayacak birazdan. Kaslarımızı esnetmek için bir tane havludan yararlanacağız. Bir tane de tenis topu varsa böyle kollarımızı, ellerimizi sıkmak için kullanacağız. İki tane de olur. Ben de şu an bir tane var. Oturarak yapacağımız ilk hareketlerden bir tanesi su şişeleriyle ya da dumbbell'larla ellerimizi hareketlendirmek. Şimdi sizden istediğim kollarınızı yukarıya, omuz hizanıza kadar kaldırmanız. on tekrarla başlıyoruz. bir, iki, üç. Tamamen dik durmaya özen gösterin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eğer elinizde su şişesi de size ağır geliyorsa tamamen boş ellerle elinizi yumruk yaparak egzersizlere devam edebilirsiniz. Şimdi dik durmaya devam ederek iki elimizi yana açacağız. Hazırsanız on tekrarla başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Biraz dinlenelim. Ellerimizi dizlerimizin üzerine koyarak ayak parmak uçlarımızla yukarıya doğru kalkarak devam edeceğiz. Sadece parmak ucuna kadar en yukarıya itiyoruz ve ayaklarımızı indiriyoruz. Burada ağırlık olması için dizlerimize birer fazladan kitap ya da birer fazla su şişesi, daha büyük bir su şişesi koyabilirsiniz. Parmak ucuna çıkıp ineceğiz. on tekrarla başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi biraz dinlenelim. Şimdi bir ayağımızı uzatarak egzersize devam edeceğiz ve elimizdeki su şişelerinden bir tanesini boşa bırakıyoruz ve hangi elimizde ağırlık ya da su şişesi varsa o dizimizi büküyoruz. Buradan diğer vücudumuzu tamamen elimizle birlikte ayağımıza uzatacağız. Buradan yana doğru açmaya çalışacağız ellerimizi. Gövdemiz artık biraz öne doğru eğildi. Yani karnım dizime doğru neredeyse yapıştı. Buradan ellerimle de destek alarak on on tekrarlı yana kadar açmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ayak ve el değiştiriyoruz. Bu hareketi boş elle bile yapsanız gayet de çok iyi bir şekilde hissedeceksiniz. Boştaki elinizi gergin bir şekilde uzun bacağınızla uzatıp diğer elinizle açıyorsunuz. Hazırsanız on tekrar başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar biraz dinleneceğiz. Sonra dumbbell'ları ya da su şişelerini yere bırakacağız. İkinci ekipmanımız havluyla harekete devam edeceğiz. Havluyu şuradan enlemesine kapatarak iki elinizle yukarıda tutacak şekilde kollarınızı yukarı uzatıyorsunuz. Burada tamamen dik bir şekilde oturduğunuzdan emin olun. Burada gövdenizi sağa sonra da sola olacak şekilde toplamda on kez yana yatıracağız. Elleriniz yukarıda gergin ve lütfen eller önde değil tam başınızın üzerinde olduğundan emin olun. Hazırsanız başlayalım. bir. Gövdenizi yatırmaya çalışın. iki, üç, dört, beş. Gövdenizi yatırırken başınızla beraber vücudunuzu yana doğru devirdiğinizden emin olun. sekiz, dokuz ve on. Sıradaki hareket bu hareketin bir benzeri, biraz daha farklı.
Biraz dinlenin.
Eller böyle dururken gövdemizi bir sağa ve bir sola çevirmeye çalışacağız. Yine on tekrarla. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamen çevirebildiğiniz kadar çevirin. yedi. Kollarınızı hiç bükmeden dokuz ve on. Tekrar ellerimizi egzersiz.
İndirin.
Topu sıkmaya çalışıyoruz. Avuç içimizle topu sıkarken parmaklarımızı kullanmaya çalışacağız. Buradan topun aşağıya düşmemesini sağlamak için sıkıyoruz. Burası sık ve bırak şeklinde çalışacağız. beş sağa sıkacağız, beş sola sıkacağız. Eğer elinizde böyle bir sıkmak için bir top yoksa yastık da kullanabilirsiniz. Yastığın yumuşaklığından faydalanabilirsiniz. Hazırsanız beş tekrar başlıyoruz. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, bırak. Şimdi diğer elle devam edelim. Hazır. Sık, bırak. Sık, bırak. Sık, Bırak. Sık. Bırak ve sık. Bırak. Egzersizlere biraz da esnetme hareketleriyle devam edeceğiz. Eğer sandalyenizin arkasında böyle bir yükseklik varsa ve sandalyenizin hareket etmediğinden eminseniz sıradaki egzersizi uygulayabilirsiniz. Hemen yaslanıyoruz. En geriye kadar geldik. Kürek kemiklerim sandalyenin en son kısmına değdi. Ellerimi başımın arkasına alıyorum ve gövdemi yatırabildiğim kadar yatırıyorum ve orada dört saniye geçirip tekrar geriye doğruluyorum. Hazırsanız başlayacağız. Toplam beş kere yapıyoruz. Eller başınızın arkasında ya da böyle de koyabilirsiniz eğer boyun hassasiyetiniz varsa, ama ellerinizi şöyle yaparsanız belki başınızı biraz desteklersiniz. Buradan derin nefes aldınız, şöyle gittiniz. bir, iki, üç ve geri geldik. Tekrar bir, iki, üç ve gel geriye. üç tekrar daha. bir, iki, üç ve gel geriye. iki tekrar. bir, iki, üç ve gel tekrar öne. Son kez bir, iki, üç ve gel tekrar öne. Ellerini koy dizlerin üzerine. Havluyla bir esnetme egzersizi var. Bir elini havluyla yukarıdan tutarken diğer elinle de havluyu tutarken elini bel boşluğuna koyuyorsun. Burada yukarıya doğru değil aşağıya doğru elini çekerken tamamen şurada bir esnetme olacağından emin olmalısın. Yukarıdan aşağıya doğru kolunu çekiyorsun ve bunu yaparken dikkat edin lütfen. Dirseğiniz başınızın yanında olsun, burada değil. Buradan aşağıya doğru çekiyorum ve kolumun burasında bir gerginlik ve bir esneme hissediyorum. on saniyelik bir duruş var sırada. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Burada el değiştiriyorum. Alttaki el üstte, üstteki el alta geçiyor. Yine alttaki elimi aşağıya doğru bastırarak üstteki kolumu esnetmeye çalışıyorum. on saniye. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Üçüncü egzersizi de tamamladık. Daha önce yüklediğim birinci, ikinci egzersizlerin sonuna bu hareketleri de ekleyip üç videoyu arka arkaya uygulayabilirsiniz. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.